1997-1998 sezonunun 23. haftasındayız. Cem Uzan başkanlığında kadrosunda Aykut Kocaman, Oğuz Çetin ve Sergen Yalçın gibi süper yıldızları barındıran İstanbulspor ligde 4. sırada. Sarı Siyahlıların İnönü Stadındaki rakibi 13. sıradaki Gençler Birliği. 28 Mart 1998 günü oynanan maçın hakemi Ayhan Yücebilgiç.
İstanbulspor iyi bir rakip ama bizim takımın gücü de belli. 3 puan alıp döneceğiz ya Ankara'ya.
Gençler Birliği bulunduğu yerin ters orantısıyla güçlü bir takım. Son derece bir takım. Zor bir maç olacak ama sonuçta her zaman söylediğimiz gibi klasik kazanmak için oynayacağız.
Zorlu ve kazanmak isteyen bir İstanbulspor'la oynayacağız. İşimiz hiç kolay değil.
Hoćemo da igramo u Evropi, moramo da pobijedimo.
Biz eğer UEFA'ya gitmek istiyorsak mutlaka bugün galip gelmemiz gerekiyor.
İstanbulspor'la Gençler Birliği'nin mücadelesinde maça başlayan taraf konuk ekip Gençler Birliği. İstanbulspor kendi yarı sahasından çıkma düşüncesinde. Jeremy, Metin Diyadin, şimdi Music. Metin Diyadin'in presi var. Music, Sergen topla buluştu. Sergen, Gençler Birliği ceza sahasına sokuldu. Sergen bir anda yerde kalıyor. Maçta birinci dakika karar penaltı. Maçın hakemi Ayhan Yücebilgiç. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Ve Hakan Kaygusuz kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Gençler Birliği takımı 10 kişi. Aykut. Aykut ve gol. Henüz birinci dakika, İstanbulspor 1, Gençler Birliği 0. Kubilay önce çeliyor, sonra Aykut tamamlıyor ve İstanbulspor'u 1-0'lık üstünlüğe taşıyor. Değişik açılardan gol tekrar tekrar görüntüye geliyor. Gençler Birliği'nin geliştirdiği atak. Tolga'nın pası. Tekrar Tolga. Arka direğe doğru ortası Jeremy. Topu kontrol ediyor. Şimdi Metin Diyadin. Maçta 6. dakika. Erkan ve durum 1-1. Başkent ekibinin beraberlik golü Erkan'la geliyor.
Karşılaşmada bir birlik eşitlik var. Köşe vuruşu kullandı İstanbulspor takımı. İlginç pozisyonu tekrar izledik. Metin Diyadin. Ümit Karan yerde kalıyor. Karar serbest vuruş. Zdravko. Halilagic. Hareketlenen futbolcu Sergen. Sergen ceza sahasında. Bu kez Mehmet. Halilagic karşıladı. Sandor top avuta gidiyor. Music'in rakibiyle mücadelesi. Sergen topla buluştu. Ümit Özat'tan sıyrıldı. Sergen ceza sahasında. Oğuz ve gol. Durum 2-1. Dakika 25. İşte Sergen. Tolga'nın yanından pası. Oğuz ve İstanbulspor 2, Gençler Birliği 1. Yılmaz Vural görüntüde. Başkent ekibinin çalıştırıcısı. Yine atakta İstanbulspor. Sergen. Vuruşu Tolga'ya çarparak dışarıya gidiyor. Pozisyonu tekrar izledik. Hakan Demir'in pası. Metin Diyadin. Zdravko başarılı. Music. Erkan karşıladı. Sergen plasesi avuta gidiyor. Yine Metin Diyadin. Arka direğe doğru ortası. Gol tehlikesi direkten geri geliyor top. Sandor. Metin Diyadin. Direkten dönen top tekrar görüntüde. İstanbulspor'un atağı. Music ceza sahasında topla buluştu. Geriye çıkartıyor. Sert vuruş ve sonuç gelmedi. Tolga'nın pası. Serbest vuruş kullanılıyor. Kafa vuruşunun sahibi Jeremy. Maçta 38. dakika. Durum 2-2 oluyor. Metin Diyadin kullandı serbest vuruşu. Jeremy çok iyi yükseliyor. Zdravkov'u mağlup ediyor. Maçta 2-2'lik eşitlik var. Yılmaz Vural oyuncularını uyarıyor. Yine İstanbulspor atağı. Music. Korner. Köşe vuruşu ön direğe doğru kullanıldı. Erkan karşıladı.
Penaltı beklentisi İstanbulsporlu futbolcuların sonuç vermedi. Ev sahibi ekibin baskısı devam ediyor. Erkan. Az önceki pozisyonu tekrar izledik. Yerde kalan futbolcu Nesim. Sergen'in Erkan'la mücadelesi. Ve Sergen bu pozisyonda sarı kart görüyor. Engin'in pası hareketlenen Aykut, kaleci Kubilay. Jeremy. İstanbulspor'un presi var. Oğuz, Aykut topu göğsüne aldı. Erkan onu kontrol ediyor. Hamza. Aykut. Ümit Özat'la mücadelesi. Metin Diyadin. Taç. Yine atakta İstanbulspor. Aykut. Ceza sahasına sokuluyor. Açısı daraldı. Vuruşu ve son anda Tolga. İlk yarı 2-2 sonuçlanmıştı, hatırlayacaksınız. Aykut vuruşunda son anda Tolga gole izin vermedi. Bir başka atak. Hamza. Mehmet. Ümit Özat uzaklaştırdı. Yine İstanbulspor atağı. Music. Hamza'nın vuruşu ve Kubilay. Tekrar izledik. Ayhan Yücebilgiç'in kararı serbest vuruş. Sergen ve Ümit Özat. İkisi arasında yaşanan gerginlik. Ayhan Yücebilgiç Ümit Özat'a sarı kart gösteriyor. 2-2'lik eşitlik var. İstanbulspor takımının gol için yüklendiği dakikalar. Serbest vuruş kullanıldı. Halilagic, boşta kalan top Aykut ve gol. İlginç bir gol. Maçta 60. dakika. İstanbulspor 3, Gençler Birliği 2. İşte Sergen'in kullandığı serbest vuruş. Halilagic, Aykut'un tereddütlü vuruşu ve 3-2'lik İstanbulspor üstünlüğü. Metin Diyadin yedikleri golden ötürü çok üzgün.
Yine atakta İstanbulspor. Ümit Özat. Erkan ters bir vuruş. Aykut. Nesim yandan avuta gidiyor. Sergen. Mehmet'in yanından ortası. Kafa vuruşu Ali Lagiç'ten geldi. Sandor'un ortası. Ümit Karan, Zdravko. Sandor'un pası Metin Diyadin. Atak yönü sağ kanat. Hakan Demir. Rakibinden sıyrıldı. Hakan Demir ceza sahasında dışarıya çıkartıyor. Sandor sert vuruşu Zdravko. Tekrar izledik. İstanbulspor takımının 3-2'lik üstünlüğü devam ediyor. Erkan ceza sahasında. Hamza'nın yanından ortası Ümit Karan ve gol gelmedi. Zdravkov yine başarılı. Erkan çok üzgün. Kıyasıya bir puan mücadelesi. Metin Diyadin. Erkan. Penaltı noktasına doğru ortası ve karar penaltı. Ayhan Yücebilgiç Ümit Karan'a yapılan hareketin penaltı olduğunu belirtiyor. Maçta 68. dakika. Ümit Özat ve durum 3-3. İşte Ümit Özat'ın penaltıdan attığı gol tekrar görüntüde. Şu ana kadar toplam 6 gol var karşılaşmada. Hakan Demir biraz yavaş kalınca pozisyonu kaybediyor. Nesim, Aykut ve kaleci Kubilay. Jeremy. Jeremy ceza sahasında. Ümit Karan direkten dönüyor top. İşte tekrar izliyoruz. Halil Agiç direkt gole izin vermedi. İstanbulspor hata. Arka direğe doğru orta. Aykut. Oğuz. Açısı dar, ortası ve Kubilay. Bir ortada ceza sahasına. Hamza. Aykut hareketlendi, bırakıyor. Yerden bir orta ve korner. Artık maçta büyük gerilim var.
Yılmaz Vural ve Gençler Birliği kenar yönetimi görüntüye geliyor. Maçın son düdüğü, karşılaşmanın sonucu İstanbulspor 3, Gençler Birliği 3.
Ya 10 kişiye karşı yenmemiz gereken maç. Çok basit goller yiyoruz. Bunun acısını çekiyoruz.
Tek silahımızın daha çok koşmak ve mücadele etmek olduğunu biliyorduk. Bugün onu yaptık 10 kişiye rağmen. Beraberlik aldık. Bu şartta da çok iyi.
Bence çok zevkli bir maç oldu seyredenler açısından.
Vallahi 3 kere öne geçtik, galibiyeti koruyamadık. Sorunacak bir şey yok. Beklemediğimiz bir sonuç, üzgünüz.
Bizim de kaçan gollerimiz vardı fakat İstanbulspor'un kaçan golleri daha barizdi. Biraz da şans bizden yanaydı.
3 puan olabilirdi. Belki oyuna bakıldığında 10 kişi kalmak bir dezavantaj gibi gözüktü ama çocuklar bu dezavantajı çok iyi mücadelelere kapattılar.
Kup UEFA sljedeće sezone.
Bugün hakikaten çok büyük bir şansı kaçırdık. Bu maçı alsaydık UEFA Kupası'nı hemen hemen garantilemiş olurduk.
89 dakikada 10 kişi oynadık ve galibiyeti kaçıran tarafta Gençler Birliği'ydi. Aldığımız bir puan için mutluyuz.
Her şeyden önce Gençler Birliği'ni tebrik ederim. Büyük bir özveriyle oynadılar. Maçı 90 dakika 10 kişi oynadılar. İlk önce onları tebrik ederim. İkinci olarak da bizim futbolculara söyleyecek laf bulamıyorum. Onu bekliyorsunuz benden ama söyleyebileceğim bir tek şey var. Bir dakika, ilk önce başkan tebrik ederim. Başkan tebrikler. Tebrik ederim. Bizim futbolcular için söyleyecek bir laf yok. Taraftar zaten maçtan sonra onlara yeteri kadar ne olduklarını gayet güzel laflarla ifade ettiler. O laflar benim ağzıma yakışmayacağı için ben şu anda o lafları söylemiyorum kendilerine. Yani söyleyeceğim bir şey var. İstanbulspor için transfer sezonu bugün başlamıştır. Bu takımın en az yarısı gidecek. Ve burada turist Ömer gibi sahada gezinenler futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim. Çünkü hiçbir kulübe satmayacağım. Hiçbir kulübe satmayacağım ve futbol hayatlarını bitireceğim. Teşekkür ederim.
Bu arada menajer Adnan Sezgin ise bugün Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada kimsenin bir futbolcunun spor yaşamını bitirme gibi bir davranışı olamaz diyerek başkanıyla aynı görüşleri paylaşmadığını söyledi.